Bize her fırsatta soruyorlar. Efendim hangi ittifakta yer alacaksınız diye. Buradan bu soruyu soranlara cevaben diyorum ki ne ittifakı yahu? Milligörüş yanardağ olmuş patlıyor. Milletimiz yeniden refah diyor. Akın akın yeniden refaha koşuyor. Milletimiz hep birazdan yeniden refah diyor. Akın akın yeniden refaha koşuyor. Yeniden Refah Partisi olarak ittifakımız milletimizledir, milletimizle.